Eyüp deplasmanı sonrası o maçın daha anlamlı hale gelebilmesi adına iç sahada kazanmamız gerekiyordu. Bunun için de ortaya çok ciddi mücadele, efor koyan, oyuna giren girmeyen bütün oyuncularımı yürekten kutluyorum. Ayaklarına sağlık. Ee, sezona Konyaspor tarihinde sanırsam üçüncü kez sezona ikide iki yaparak başlıyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Bugünkü müsabakayı ciddi manada iç sahada seyircimizin ciddi desteğiyle kazandık. Onu da net belirteyim. Özellikle oyunun belirli bölümlerinde ciddi olarak bizi ayakta tuttular. Onların da emeklerine, yüreklerine sağlık. Onları bugün mutlu, evlerine mutlu göndermek istiyorduk. Ee, sanırsam da hepsi evine bugün itibariyle mutlu gittiler. Bir de aa, yeni yönetimimiz sevgili Ömer Atiker ve yeni yönetimimizin iç sahadaki ilk maçıydı. Onları da iç sahada ilk mutluluk yaşatmak istiyorduk. Çok özverili bir şekilde çalışıyorlar. Bu şehrin takımına sahip çıkabilmek, yaşatabilmek adına. Onların da emekleri açısından bugün onları da mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Hepsine de canı gönülden teşekkür ediyorum.